Bırak! Niye patlamıyor bu? Durun! Durun! Ver şunu.
Arkada silah var! Çıkar, çıkar, çıkar! Kollayın kendinizi! Çatışın! Lan! Gerizekalı! Abi! Gerizekalı! Babanın arabası mı lan o?
Benim işim bitti. Hayır, hayır yok öyle. Hemen pes etmek yok.
Çıkart şunu üstünden, çıkart! Silah!
İntikamımı al. Hayır, daha yeni kavuştuk. Hayır. Kardeşimi buradan çıkartmamız lazım. Söyle adamlara oyalasınlar. Oyun bize! Ha? Hadi kalk.
Ateş! Sıkın lan! Sıkın!
Cabir'i elimizden kaçırabiliriz. Harekete geçmemiz lazım.
Bekleyeceğiz.
Bu fırsatı bir daha yakalayamayız. Bu adama bir daha bu kadar yaklaşamayız.
Bekleyeceğiz dedim, bekleyeceğiz. Eğer müdahale edersek Ali Rıza'yı deşifre edebiliriz. Ondan haber gelene kadar müdahale etmeyeceğiz.
Fiko, gidin paraları alın. Koşun lan. 20 kilo para var orada. Fazıl, Cafer hadi.
Herkes iyi mi?
İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz.
Geçmiş olsun Haşmet amca. Ucuz atlattık ha. Getir getir. O bomba nasıl patlamadı ya? Vay. Sinyal kesici koydun ha. Sende de iyi hünerler var ha.
Hareket ettiler.
Timi çıkarıyorum ben. Ne oldu?
Cabir paraları almamış. Takip cihazı Ali Rıza'da, operasyon iptal.
Huzeyfe! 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 Dayan kardeşim, yaşatacağız seni. Dayan kardeşim. Dayan. Dayan koçum. Alo Talat. Talat kardeşimi vurdular. Toparlanın, geliyoruz. Dayan koçum. Dayan. Dayan, yaşatacağız seni. Huzeyfe. Huzeyfe. Huzeyfe.
İyi misiniz?
İyiyim. İkinci kez sana canımı borçluyum.
Henüz kurtulmuş sayılmayız. Cabir hala yaşıyor.
Seninkilerden haber var mı?
Henüz yok ama peşini bırakmazlar.
Şu halimize bak. Perişan olduk. Ali Rıza, bundan sonra planlarından benim de haberim olacak. Öyle kafana göre plan yapmak yok.
Şimdi bak bütün hıncımı senden çıkarırım burada. Sen ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Ali Rıza...
Tamam, tamam. Uzatmayın. Laf yarıştırılacak yer değil burası. Aç babanla konuş, her şeyi anlat.
Ne anlatacağım Haşmet amca? Başımıza çok daha büyük belalar aldığımızı mı anlatacağım?
Sana uzatma dedim. Cabir'i başımıza musallat eden de sensin. Bir kere daha ağzını açacak olursan ömür boyu ağzını açamayacak hale getiririm seni.
Sen bana kızıyorsun ama asıl arızayı senin adamın çıkarıyor. Hadi.
Halide nerede? Çıldırmıştır şimdi. Beni görmeden rahat edemez.
Evde. Olabilecek en güvenli yer orasıydı. Çocuklar kapıda bekliyorlar zaten. Annem de yardımcı oluyor ona. Merak etmeyin. Gelin.
Sabri.